Paylaşın ben dur. Ben seni ayarlayacağım, dur.
Ana, bunun doldurdum tam bir kase geliyor.
Doldur anneme. Tamam. Amin, amin.
Abla alacak.
O kışın en dayanıklı meyvesi.
En iyi meyve bu.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bu ağacı biraz diğer kadar yumuşak.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Evet, güzel.
Üniversite öğrencilerimizden başlayan sıcak çorba ikramımız havaların soğumasıyla birlikte ilçe meydanlarında ve pazar yerindeki esnaflarımıza, pazar yerine erken gelen hemşerilerimize devam ediyor. Her alanda belediyeciliği bütün vecibeleriyle yerine getiren Sayın Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler, Sayın Bakanımızın talimatıyla sosyal hizmetlerde de dezavantajlı gruplarda da her yerde hizmetimiz devam ediyor. Pazar yeri esnafımızı ziyaret ettik. Sabah hal hatırlarını sorduk. Sıcak çorbalarını ve ekmeklerini ikram ettik. Sayın Bakanımızın selamını ilettik. Güzel bir gün, bol bereketli bir pazar günü.
Geleceğim yanıma.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediye Doktor Mehmet Hilmi Güler'in ikramı size.
Bir tane de bana verin.
Bilemem. Sağ ol. Allah razı olsun.